Nerede senin nerede?
Buradan geçeceğiz komiserim, gel.
Gel gel böyle.
Gel bakalım komiserim. Sen
Merhaba.
Yakışıklı, hoş geldin. Nasılsın?
İyi.
Öyle mi? Evet.
Hemen de rolün.
Merhaba.
Gel sen de geç bak. Gel mobeselere bakalım nerede?
Tamam. Ben de bilebilirim. Tamam tamam tamam. O ne?
Abi
Bunlar görüntülerimiz. Bugün akşam yaşanmış bir olay gösteriyor. Bu da şu an canlı.
Bir de
Orada ne var? Tamam. Eee. On iki lira. İki.
Üç.
Abi size
Siz de buyurun.
Yok yok siz.
Aferin. Gel bir yudum daha şey yapalım. Bu kadardı pasta.
Müdürüme versin.
Bu kadar pasta.
Bu kadar tamam. Çok teşekkür ederim her şey için de.
Ben teşekkür ederim. Ben de sana bir hediyem var, onu verelim.
Bak. Evet, gerçekten Metin çok seviyor. Teşekkür et tekrar.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben
Gel bakalım hadi başlayalım.
Sıra kimde?
Ben de sana küçük bir hediye aldım.
Çok mutluyuz ilgilenen kişilere, arkadaşlara. Metin'in en büyük hayali polis olmaktı. Bu bugün gerçekleşti, hem de doğum gününde. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Polis memuru Olcan Yetik emir ve görüşleriniz hazırdır müdürüm.
Tamam. Bak ya.
Ben bineceğim. Tamam.